Evet arkadaşlar, bugün New Star Futbol 2. bölümündeyiz. Hadi başlayalım. Evet, en son Altino'dan ikinci maç yapmıştık. Yani iki kere maç yapmıştık. Ve yeteneğimiz böyleydi. Serbest vuruşumuz az. Onu da güçlendireceğiz. Sonra güçlendireceğiz. Ve bizim lüksümüz az. Ama ben kumar oynamak istiyorum. Bu arada 12 yaşındayım gerçekten. Yani gerçek hayatta. Ama 16 yaşta oynadığım için şimdi yasak. Çünkü 18 yaştan yüksek olmam gerek. Yani o yüzden büyümem gerek. O zaman biraz da serbest vuruşumuzu güçlendirek. Evet doğru. Evet doğru. Neyse, Manisa ile oynayacağız. Bu arada birinciyiz. Ne alaka? He doğru. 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 Video yapayım diye bir tane daha kariyer açayım demiştim de oradan bir anda yanlış hatırladım. Al onu, al onu. Heh, adamsın. Ben alsam adama atıp şöyle vursam mı? Yok ya, bence ben pas atayım ya. Adam atar yani. Çünkü ben yeni geldim, daha gücüm az. Al onu, al onu, al onu. Adamsın. Güzel. Şu an yeniyoruz. Falsolu bir tane pas atar mıyım? Bence atarım. Tam atamadım tabii ki de. He, böyleymiş kafa. Tam kafayı biliyor da. Çaprazlama. 5 tane mi pas attım ben az önce? Oha. Özür dilerim de. Çaprazlama nasıl bir şey acaba hiç bilmiyorum. Bilmediğimiz şeyler de var da tabii. Çaprazlama bu. He. Oha. Evet. Yuh. Ben buradan nasıl atabilirim acaba onu düşünüyorum şu an. Ve arkamda falan bir kişi yok. Haydi buyur. O zaman kendimiz atacağız. Ya yukarıdan atacağım ya da sekerek atacağım. Sekerek atamam çünkü iki tane şey var. Adam var. O yüzden yukarıdan atacağım. Düşünsenize 90'a atıyormuş.
Girdi mi? O girdi. O girdi. Hadi be, 90'a giriyordu ya. Sekerek attım da. İlk maçta kaleye vurdum ha. Aman. Şeye vurdum. Direğe vurdum işte. Orada 2-0 yendik. Gayet güzel. İki tane de asist yaptım ha. 23 metreden pas attım. Güzel. Çaprazlaman kötü tabii ki de. He, duran top da serbest vuruş galiba. He, duran topu niye gösterdi anlayamadım da. Galiba serbest vuruştu. Şu köşede görmüştüm ben. Şimdi iyileri söyleyeceğim. Kısa bas, uzun bas, bitirme, uzun şut, kafa, top sürme. Kötülerde çaprazlama, duran top. Tabii ki de gelecekte daha göreceğiz de bunları. Maçın yıldızı yine oldum. Güzel. Hızlandırayım dedim de biraz.
Tatlı içelim, tatlı konuşalım.
Evet arkadaşlar, reklam girdiği için tabii ki de dondurdum, geri açtım. Çünkü reklam yok. Enes Batur gibi. Şimdi serbest vuruşu güçlendirebiliriz. Yani yapabiliriz daha doğrusu. Hadi lan. Of. Ne fasulüyüz be. Bir tane çek. Ha doğru, biz bir sürü almıştık. Ay senin ben. Hep bir sürü bir sürü reklam geliyor ha. Şut vereceğim şimdi. Görüşü de biraz daha güçlendirek. Aa doğru. Biraz daha alak ya, bir tane kutu kalmış ana. Tamam yeterli lan, para kalmadı. Para kalmadı. 4 tane kutu daha aldık, gayet güzel. Şimdi kumar oynasam, YouTube'a göstersem, yani YouTube'a çeksem videoyu olur mu acaba? Daha ben 12 yaşındayım bir de. Neyse ya, boşver. 18 yaşında oynarız. Antrenör mü takım mı? Takımda bowling oynarız. Antrenörde bu neyse artık. En iyisi oluruz yani.
Antrenör ya. Aslında bunlara göre değil yani. Ya da bunlara göre bilmiyorum. 18. Balıkesir. Ve galiba 18 tane şey var. Evet, Balıkesir'le oynayacağız. Balıkçı geldi hanımcı. Niye ses gelmedi? <laughs> Orta. Orta vermişler bana. Ortayı da kullandım. Güzel. Evet, şut atamadılar. Güzel. Ve onlar da atamadı. Hocam serbest vuruşu niye bana vermediniz ya? Atamadım diye mi? Galiba öyle. 9 metreden pas attık lan. 9 metreden. Gol. Direğin dibinden geçti ya of. Oğlum 1-0 yeniliyor. Ben buradan gol atarım aga. Yani. Ucundan gitti ya öf. Niye hep ucundan gidiyor? Neden? Kaplumbağa tete yani. Al onu. At onu. Onu bunu. Neyse. Lan topa değdiremedim elimi. İşte neyse. 2-1 yeniliyor la. Oğlum o golleri atmam lazımdı ya. Ama atamadık işte salak gibi. Offside mı değil. Offside de var da hiç görmedik. Ne yaptık şimdi? 2-1 yenildik. İlk defa yenildik ya of. %100 antrenör ilişkisi. Gayet güzel. Paslarımıza bak. 5 tane. Allah kısa pasla uzun şut. Uzun ne ya? <laughs> Uzun şutum gitti. Ama kafayla uzun pas yükseldi işte. Gayet güzel. Ama dördüncüye düştük. Oh shit. Lan Balıkesir'e yenildik biz. Doğru. Allah kahretmesin. 13.'ye yükseldi hayvan. Adana. Adana merkez. 2-1 yenildik hem de Balıkesir'e. Mükemmel ya, mükemmel. Allah'ım ya Rabbim. Maçın yıldızı değiliz tabii ki de. Reklama bak ya TikTok. Neyse. Şimdi ben geliştireceğim bir şey var mı acaba? Şunu geliştirecektik biz, doğru.
Lan. Ha o değdi. Güzel.
Hem de ruh sağlığı yerinde değil yani. İyi biri değil. Çocuklarına da iyi bir örnek olmaz.
Anam geldi de. Neyse. Ne Umrani antrenör bir maçın ardından kritik hakem kararlarıyla ilgili öfkeli yorumlar yüzünden 2 maç ceza aldı. <laughs> Adana Demirspor'la oynayacağız. O da 16'ymış. Bunu da yenilmeyek yani. O kadar da değil kardeş. Adana Demirspor 1-0 yeniyor şu an. Oh shit. Buradan gol atar mıyım? Buradan gol atarım ben. Gol atamadım ben. Gol attım. Ay senin ucundan gitti ya. Of. Niye hep ucundan gidiyor? Şanssızlığım işte. Attık onu, onu attık, onu attık. Ay sonunda. Ha, 2-1 yeniliyormuşuz. Bir de ben attım işte. Acaba kariyerde gerçekten oynarsam ne olur? Şimdi minimum yaş olarak minimum, ay sen direğine bu arada. Minimum 16 yaş oynayabiliyor yani kariyer olarak futbolda. Hemen futbola yazılırsam Kayseri'de yani oturduğum için, yaşadığım için Erciyes Spor'a yazılacağım. Sonra oradan da bu arada gol, yes, güzel. Oradan da Kayserispor, oradan da Süper Lig. Zaten Kayserispor Süper Lig'de. Oradan da Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon ya da Beşiktaş. Oradan da Türkiye'ye, Türkiye'den de işte başka bir milli takıma. Milli takım yok. Yani milli de değil Türkiye. O tam bir hava ustası. Tabi oğlum, ne zannettin? İki tane gol attık oğlum. Reklam. Geçtik reklamı. Süratimizi geliştirek biraz da.
Of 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 dribbling. Gücümüzü güçlendirerek bu da yeter. O gol. O direkt daha doğrusu. Hangi köşeye yazsam? Sol mu sağ mı? Sağ. 96 olmuş. Keşke. Reklam. Bir dakika, bir dakika sonra hep reklam gelecek galiba. Evet arkadaşlar, bu kadar da görüşürüz. Bay bay.